Arkadaşlar merhaba. Steam Türk lirasını kaldırdı. Artık TL ile değil dolar ile oyunları alacağız. Steam buna Türkiye ve Arjantin'de 20 Kasım'dan itibaren geçerli kılacak. Yani biz 21 Kasım'da geçerli olan sonbahar indirimlerinden bir gün önce olacak bu. Yani biz 21 Kasım'da indirimli olan oyunlardan, sonbahar indirimlerinden oyun alamayacağız. Yani o konu bizi artık pek ilgilendirmiyor. Bu konuyu unutabiliriz artık yani. Türkiye dahil 25 ülkeden geçerli olacak. Peki Steam bunu neden yapıyor? Neden yapıyorlar bunu? Türkiye ve bu ülkelerde yüksek kur oynaklarından dolayı TL'de, yani TL ya da peso gibi ucuz para birimleriyle fiyat belirlemek çok zor oluyor. Yani onlar da haklı. Mesela 1000 TL gibi bir fiyata oyun çıktı diyelim yani. Bir ay sonra TL %30 değer kaybediyor. Bunu oyuna yansıtmak zor oluyor. TL'den dolara geçince daha iyi bir hizmet sunacağını iddia ediyor. Bunlar Steam'in yaptığı açıklamalar. Peki biz 20 Kasım'dan sonra ne yapacağız? Bize 20 Kasım'dan sonra ne bekliyor? Eğer ki diyelim Steam hesabınızda para varsa bu para artık dolar üzerinden değerlendirilecek. Kaç TL olduğu oyunu aldığınız paraya göre belirlenecek. Bu da bize şunu gösteriyor yani, şöyle diyelim. 20 Kasım'dan sonra hesabınıza TL yükleseniz bile bu para dolar olarak yansıyacak. Ama oyunlar direkt Amerika'daki gibi pahalı fiyatlara satılmayacak. Steam fiyatlandırmayı o ülkenin, yani yapacağı ülkenin ekonomik durumuna göre dolar bazından yapacak. Nasıl diyelim? Bu durum fiyatlandırmanın ne olacağını o oyunun geliştireceğine bağlı. TL'nin Steam'den kaldırdığı ve bizim dolar üzerinden oynayacağımız kesin. Ama oyun fiyatlarının henüz daha yani ne olacağı belli değil. Bu ülkelerde diğer Avrupa ve ABD ülkelerine göre %45 daha ucuz. Bu sistem 20 Kasım'dan sonra da devam ederse belki de beklediğimiz kadar bir artış olmayabilir. Bu o ülkenin ekonomik durumunda bağlı. Bu durum öbür oyun sitelerindeki sitelerine etki eder mi? Yani sorusuna edebilme ihtimali var. Pek etkili olmasa da buna göre birkaç çözüm var. Steam'de bulunan birçok oyun bulunmakla Epic Games bir çözüm yolu olabilir. Benim fikrim, almak istediğiniz oyunları yani 20 Kasım'a kadar durumunuzca alın. Şimdilik oynamasanız bile yani ileride pişman olmamak için kütüphanenizde kalsın. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu video işinize yarayıp sorularınıza cevap verdiyse videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.